Mühim bir mesele. Enenin, benliğin iki veçi vardır. Bir vecihini nübüvvet, peygamberlik almıştır. Bir vecihini de diğer yönünü de felsefe almıştır. Birinci vecih, birinci yönü ubudiyet-i mahzaya menşedir. Sadece ibadete menşedir, kaynaktır. Mahiyet harfiye, harf gibi kendisini değil başkasını anlatan olup müstakil değildir. Vücudu tebei olup asli değildir. Malikiyeti vehmi olup hakiki değildir. Vazifesi Halik'in sıfatını fehmetmek için bir mizan ve bir mikyas olmaktır. Vazifesi Yaradan'ın sıfatlarını düşündürmek için bir mizan ve ayna olmaktır. Enbiya aleyhisselam enaniyetin bu veçine bakmakla mülkü tamamen Allah'a teslim ederek ne mülkünde, ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde şeriki olmadığına hükmetmişlerdir. Enenin bu veçinden Cenab-ı Hak şecere-i tuba-i ubudiyeti imbat edip dal ve budakları kainat bahçesinde enbiya, evliya, sıddıkîn gibi mübarek semereleri, meyveleri vermiştir. İkinci veçi yönü alan felsefe enenin vücudunu asli ve kendisini müstakil ve malik hakiki olduğunu zum etmişlerdir, sanmışlardır. Vazifesi de yalnız hubbu zatıyla tekemmülü hayattır. Enenin bu siyah yüzünden envaen şirkler, enenin bu siyah yüzünden, kara yüzünden çeşitli şirkler, Allah'a şirk koşmalar, dalaletler çıkmıştır. Ez cümle, kuvve-i behimiyeyi, hayvani dalında sanemler, kuvve-i behimiye, hayvani güçler dalında sanemler, putlar doğurmuşlardır. Dalında sanemler doğmuşlardır. Kuvve-i gadabiye gusnundan, öfkenin yıkanmasından firavunlar, nemrutlar çıkmıştır. Kuvve-i akliyeden dehriyun, maddiyun, felasife, maddeciler, felsefeciler çıkmışlardır ki vacibül vücuda bir mahluku vahidi verir. Baki kalan mülkünü gayre başkalarına taksim ederler. Allah'ın mülkünü başkalarına taksim ederler. Hülasa sonuç olarak ene haddi zatında bir hava, bir buhar gibi iken verilen ehemmiyete göre mayi su haline gelir. Sonra ülfetle, alışkanlıkla kalınlaşır. Sonra gaflet ve isyan ile öyle kalınlaşır ki sahibini yutar. Halkı, esbabı da kendisine kıyas ederek Halık'ın emirlerine, evamirine mübarezeye başlar. Küçük alemde yani insanda ene, benlik, büyük insanda yani kainatta tabiata benziyor. İkisi de tağutlardandır.